Mutlu günler değerli izleyenler, B T C Haber T V'den herkese selamlar. Ben Emirhan Erdoğan, yirmi beş Eylül Çarşamba gününde yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Evinizde, iş yerinizde, her neredeyseniz, arabanızda belki şu an sizlere konuk oluyoruz ve kripto dünyasında neler oluyor, neler bitiyor bunu birazcık geniş perspektiften sizlere aktarmaya çalışacağız. Ee, genel olarak eskiden her çarşamba yapardık ama sonra günlerimiz çok karıştı. Yine bir hafta ortasında Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Karababa ile birlikte olacağız ve her zamanki, e, yayın düsturumuz gereğince, e, bir adım geriden şöyle bir bakacağız. Kripto ekosistemindeki gidişat ne yönde? Çünkü evet biliyorum sene başından bu yana, e, fiyata bakıyorsunuz ya da bundan sonrası için Fed'in faiz indirimlerinin neler getireceğine bakıyorsunuz ya da Amerika'daki başkanlık seçiminin kriptolara nasıl yansıyacağını merak ediyorsunuz. E, çünkü tek bir noktadan bakmamız, e, sağlıklı bir sonuç vermiyor elbette kripto dünyasına. Mesela sadece fiyat odaklı olmak ya da sadece teknoloji odaklı olmak, e, çok fazla, e, istediğimizi vermiyor. Biz olabildiğince her açıdan bakarak size bir, e, şablon, bir çerçeve sunmaya çalışıyoruz. Olabildiğince de, e, ne derler ona, inceleyip sık dokuyarak. Hazırsanız başlayalım. Nergis Hanım'ı da stüdyoya alalım. Keyifli sohbetimiz burada başlasın. Nergis Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum Emirhan Bey. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Gayet, e, canlı bir hafta ortasından size bir kez daha merhaba diyorum. E, şimdi böyle güncel şeylerden bahsettim biraz. İşte az önce yılbaşından bu yana Bitcoin'den bahsettim. İşte bundan sonrası için Amerikan başkanlık seçimlerinden ama haber akışı bize pek bunu söylemiyor.
Hı hı.
Haber akışı epeyce geriye gidip bu ara Satoshi döneminden kalma bazı Bitcoin'lerin hareket ettirildiğini söylüyor. E, hatta geçen haftalarda da buna dair yine benzer bir hareket vardı. Ne oluyor? Hani Satoshi mi uyandı? Biz bunu burada biraz konuştuk sizinle ama bu hafta neler oluyor? Sözü size bırakalım.
Teşekkür ederim öncelikle. Evet, böyle çok ancient dediğimiz, e, çok kadim bir, e, bilgi, haber verecekmişim gibi hissettim. on beş senedir hiç hareket ettirilmeyen Bitcoin'lerin hareket ettirildiğinin haberini gördüm, e, çok yakınlarda.
Hı hı.
E, bunu zaten hep konuşuyorduk böyle on dört sene, on sene bu insanlar ya da insan nasıl beklemiş de hiç hareket ettirmemiş, şimdi hareket ettiriyor diye. E, yine <coughs> affedersiniz, benzer bir haber akışı olduğunu gördük. E, on-chain verileri çektiğimiz Arkham Intelligence'ın haberi bu bu arada. E, Arkham'a da teşekkürler, hep hiçbirini de kaçırmıyor.
Hı hı.
E, zamanında on beş sene önce, e, hatta şöyle diyorlar, yani Bitcoin'in, e, ilk, e, network'ü, e, oluştuğu zamanlarda çıkarılan o blokların ödülleri artık hareket ettiriliyor. Merkezi bir borsaya geçtiğini görüyoruz. Ama şu an ufak bir miktarının geçtiğini, e, söylemiş Arkham Intelligence. Ben de habere tekrar bakıyorum. Yaklaşık yetmiş yedi milyon dolar değerinde B T C'si var bu hesabın ama, e, on tane B T C'sini hali hazırda hareket ettirmiş durumda. altı yüz otuz bin, yani bugünkü piyasa değeriyle haberde bu şekilde geçiyor. Datayı kendim görmedim. Dediğim gibi Arkham'ın, e, açıkladığı veri bu şekilde.
Hı hı.
Bunu üç farklı, e, işlemde bir merkezi borsaya almışlar ve bunun, e, bir uyanış mı olup olmadığını da tartışmasını, e, ya-, yapmışlar. Neden şu an o kadar sene bekledikten sonra hareket ediyor? A T H oldu, işte o zaman yapılmadı vesaire diye insanların kafasında sorular var ve şuraya çıkıyor, e, bu tartışmaların sonu. Şimdi bunu satacak mı? Ne oldu? Hani burada ne bekliyor? Neden şimdi buraya merkezi bir borsaya almış ki diye. E, farklı görüşler var. Biz bunu hep de söylüyoruz zaten. Yani insanlar belki bir noktada hakikaten hareket etmeleri gerektiğini gördü. İşte E T F'ler geldi vesaire. Kurumsal adaptasyon daha fazla arttı. Dünyadaki adaptasyon çok daha arttı. E, artık sizin de söylediğiniz gibi herkesin farklı şeylerden beklentileri var. A B D seçimlerini bile konuşuyoruz şu an. İşte Fed'in faiz indirimini siz az evvel söylediniz. O yüzden herkesin kendi motivasyonu farklı olabilir. Bunu kesinlikle söylemek lazım. Yani böyle büyük büyük hareketlerin illa bir yerden satış göreceğiz, satış baskısı yiyeceğiz diye nitelendirilmemesi lazım. Ben bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Çünkü insanlar böyle şeyleri duydukça hani korkabiliyor. M T Gox haberinde de bu tarz bir, e, korku vardı hatırlarsanız. Ama gerçeklere baktığımız zaman işte, e, çalınan diyelim, ortadan yok olan, e, şeylerin, e, Bitcoin'lerin, e, gerçek değeriyle, e, aslında insanların korktuğu, kafalarında büyüttükleri değer aynı şey değildi.
Hı hı.
Yani o günün değeriyle bugünümüz değeri aynı değildi. Yani dolaşımdaki, e, token'ın arzları artık a-, aynı oranda değildi. O yüzden etkisi de aynı olmayacaktı. Bence her şeye bu şekilde bakmak lazım.
Hı hı.
E, bu arada siz, e, konuşmayı, yani soruyu sorarken şöyle bir şey söylediniz. Hani Satoshi mi uyanıyor acaba diye. Haberi yapanlar da aynı soruya odaklanmışlar. E, Satoshi'nin hareketlerine benzemediğini söyledikleri bir nokta var.
Hmm.
Şey dedim, onun hareketlerini nasıl şey yapacağız yani? Neye göre, e, e, böyle bir, e, klasika-, klasifikasyon yapacağız diye, ama herkes tabii ki o kadar erken dönem, e, Bitcoin'ler hareket ettiriliyorsa şimdi bu Satoshi mi hangisi diye merak ediyor. Ben de kendi içimden tabii ki merak ediyorum ama, e, bir gün belki öğreniriz. Bilemiyorum.
Bilmiyorum artık onu da Arkham mı bize, e, gösterir. Çünkü bu son dönemde yaptıkları araştırmalar, işte siz de az önce söylediniz, hiçbir şeyi kaçırmıyorlar. Hep onlardan öğreniyoruz. Hatta az önce M T Gox dediniz. E, bugün de onunla ilgili, e, bir tweet attılar. E, Dün gece Kraken'den yine bir üç yüz yetmiş bin dolarlık bir Bitcoin satın alınmış M T Gox tarafından. Hani acaba yine ödeme mi yapılacak, e, haberleri de çıkıyor. E, bir yandan da işte Satoshi, yani habere geri dönecek olursak Satoshi'nin dönemindeki bir şeyin hareket etmesi, Bitcoin'in hareket etmesi, e, haliyle akıllara tek bir soruyu getiriyor. E, dediğiniz gibi onun olup olmadığını nereden bileceğiz? Bir paterni var mı yok mu onu da bilmiyoruz.
Tabii.
E, benim tezim bu arada eğer çok sistemli bir şey varsa kesin odur. <laughs> Yani, yani sonuçta dört yılda bir yarılanan bir sistem kuran biri, bu kadar, e, hani döngüsel bakan biri muhtemelen işte bu, e, cüzdan hareketleri arasında da bir sistemli bir bağlantı varsa odur diye düşünüyorum.
Wow.
Bilmiyorum. <chuckles> E,
Sayılar dünyası diyorum. Ya, bu arada şunu söylemek istiyorum.
evet.
Konuyu biraz dağıtmış gibi olacağım. Özür dilerim ama Satoshi dönemi dediğimiz zaman benim aklıma böyle, hani, antik Mısır dönemi gibi bir şey geliyor.
Estağfurullah.
<chuckles> Artık hani
Evet ama yani, e, en başta da öyle dediniz ya, hani antik çağlardan sanki haber getirecekmişim gibi ama öyle yani on beş sene öncesi kriptolar için antik dönem.
Antik. <chuckles> Doğru.
Biraz, biraz ke-, kendi, e, şeyinde düşündüğümüzde, zaman, e, tünelinde düşündüğümüzde en başa gidiyoruz ve, e, yani Satoshi'nin, e, düşünsenize gerçekten Satoshi'nin hareket ettirdiğini.
Gerçekten doğru. Evet.
Aslında o ortalığın kasıp kavrulması gerekir. Ama işte bu bilinmezlik, bu anonimlik de tabii, e, olaya biraz gizem katıyor.
Evet.
E, ama yakında eğer oysa değilse neyse kokusu ortaya çıkar. E, o konuda size katılıyorum. Diğer habere geçelim.
Bu arada şunu da söyleyeyim, özür dilerim, çok böldüm bugün sizi.
E, heh, buyurun. Tabii.
Belli bir noktadan öncesinin verilerini çekemiyoruz. Yani şey, emm, bir gün ne kadar geriye gidebildiğimize baktım ben.
Hı hı.
Eee, hani yeni dönem projelerden bahsetmiyorum ama Bitcoin özelinde geri gidebildiğimiz belli bir tarih var. <chuckles> O yüzden çok antik şeylerden bahsediyormuşuz gibi hissettim. Ama çok çok yani insanlar o zaman bunun değerini görmüş, bunu çıkarmış.
<chuckles>
Yani bu, eee, topluluğa diyelim, dünyaya bu teknolojiye hizmet etmiş, fayda sağlamış ve şu an hareket ediyor ve biz bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Hani çok kıymetli bir şey.
Kesinlikle çok kıymetli. Bir de, eee, işte o günden bugüne dünya çapındaki o etkinliğinin nasıl arttığını günbegün görüyoruz.
Hı hı.
İşte dünyanın dört bir yanına dağılıyor. Eee, evet, Amerika'daki etkinlikler veya işte alınan kararlar, olacak olan olaylar hepimizin gözünü çevirdiği yerler belki ama dünyanın dört bir yanından Bitcoin'e ve kripto sistemine bir, e, ilgi var. E, yani sıradaki haber de bunu doğruluyor. İşte Filipinler'de bir, e, blok zincir ve N F T eğilimi var belli ki. Ama detayı size bırakacağım. E, siz bu haberi önce bir aktarın ama nereden okuyorsunuz, nasıl bir perspektiften bakıyorsunuz onu da merak ediyorum.
Ben bunu güzel bir, ımm, eğitim fırsatı ve bu şekilde bir, eee, düşünce yapısına sahip olan bir, hani, ülke olarak gördüm. Bence çok güzel bir şey. Eee, Filipin hükümeti, eee, bir resmi kurum diyelim, D O S T A S dediği, hatta bunun açılımı da The Department of Science and Technology, Advanced Science and Technology Institute of Philippines. Eee, yani şöyle söyleyelim, Bilim ve Gelişmiş Teknoloji Bilimleri, eee, Enstitüsü. Yani hem bilim yapıyorlar hem de teknolojiyle birlikte var olan, eee, bilimsel çalışmaları ilerlettikleri bir enstitü. Burada yanlış hatırlamıyorsam yirmi Eylül'de ülkedeki öğrencilere ve gençlere diyelim bir eğitim, bir forum düzenliyorlar. Burada, e, baktığımız zaman blok zincir teknolojisinin gelecekteki potansiyelleri, mevcut kullanım alanları, işte N F T'ler, kripto paralar, e, ya da herhangi bir şekilde bu konuyla alakalı olan bütün kavramlarla alakalı bir eğitim veriyorlar. Sadece eğitim de değil bu arada. Hani, e, bir şeylerin üzerinde çalışıp, e, onunla alakalı deneyim elde etmek, yani pratik yapmakla duymak arasında fark var ya, işte biraz daha, e, pratik yapabilecekleri bir alan da sağlanmış aslında.
Hı hı.
Hani önce, e, insanlara bunun küçük, tırnak içinde küçük yaşta anlatılması ve daha sonra, e, bunun onların istihdamına, e, katılacak şekilde eğitim görmelerini sağlamak çok önemli bir şey. Ki, e, burada hükümet ajansı, devlet ajansı diyelim, yanlış olmasın, e, bu teknolojilerin geleceği şekillendireceğini belirterek, e, bu foruma katılan çocuklara ya gençlere şunu da söylüyor. Bakın bu, burası artık gelecektir. Gelecek buradan geliyor. Ve, e, hani burada çok fazla bir istihdam ihtiyacı olacak. Biz her hafta nasıl konuşuyoruz? Hükümet de almış işte, e, gençleri ka-, e, karşısına ve, e, bu alanda sadece tek bir şeyden de bahsetmiyor. İşte bunun metaverse var, blok zinciri var, e, kripto para birimleri var, kripto varlıklar var, R W A'ları var, N F T'leri var. Var da var. Çok fazla şey var. Şu an sayamadığımız akıllı kontratı var.
Hı hı.
Yani çok fazla, e, farklı kavram üzerinde e, eğitimler, e, ve konuşmalar, paneller düzenleniyor ve geleceğinizi buna göre aslında şekillendirebilirsiniz diye bir, e, yol yordam gösteriliyor. Bence bu çok kıymetli bir şey. E, mevcut olan baktığımız zaman, e, daha sürdürülebilir bir gelecek, e, teknolojilerin de buradan geleceğini söylüyor. E, mevcut her şeyimizi bununla biraz daha iyileştirebiliriz ve geleceğimizi de daha sürdürülebilir hale getirebiliriz mesajının verilmesi yine çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
E, yani hem burada bir genç belki internet erişimi olsun olmasın, e, ya da bir arkadaşından duymasıyla, e, bu şekilde resmi bir kurumun, e, böyle bir forum düzenlemesinin etkisinin kıyaslanamaz olduğunu düşünüyorum. Yani benim sosyal medyadan görebileceğim ya da kendi çabalarımla bulacağım bir şey, evet, e, bana konunun önemli olduğunu anlatır, benim ilgimi çekerse. Ama Bu mesela bu kadar yukarıdan, üst seviyeden bir şekilde aktarılıyorsa bakın arkadaşlar bu hani çok önemli bir teknolojidir. Geleceğimizde bu şekilde şekillendireceğiz. Sizin de haberiniz olsun. Eee, bu da, bu da, bu da budur deyip, eee, bir yönlendirme yapılması çok daha ayrı bir etkiye sahip.
Mutlaka öyle. Zaten, eee, aslında bence şöyle, yani Bitcoin'in de blok zincir ekosisteminin de, eee, önce tabandan bir yayılma yaşadığını gördük hep beraber. Şimdi devletler de işin içine girince işte regülasyonlarla, eee, bazı düzenlemelerle yine yani atıfta bulunmak zorundayım ama Amerika'daki seçimlerde Trump'ın, eee, söyledikleri, Harris'in bir şey söyleyecek mi söylemeyecek mi bakışı vesaire artık tepeden inme bir duruma geldiğimizi görüyoruz.
Evet. O <unintelligible>
Yani bu açıkçası bundan sonra zaten işleyiş birazcık böyle olacak gibi. Yani alttan, dipten bir dalga geldi. Şimdi devletler bunun farkında. Pekala biz şimdi ne yapabiliriz? A, önemliymiş.
Hı.
Hadi eğitim. İşte hayır, çok, e, tehlikeli bir şey. Hadi yasaklayalım. Çin'in bakış açısını söylüyorum. E, böyle böyle dengesini bulacak gibi görünüyor. E, ama olumlu ya da olumsuz bu haberlerin hepsi bence genel anlamda, e, ekosistemin gelişmesi açısından da olumlu. Ben yani en azından şahsen öyle, e, yorumluyorum ve teşekkür ediyorum bunu da aktardığınız için. Devam edeceğim.
Ne demek.
Çünkü, çünkü, e, güzel haberler, böyle enteresan haberler de geliyor. E, bir tanesi az önce konuştuğumuz Arkham. Yani işte oradan iki tane haber verdik, konuştuk. Sohbetimizin beş on dakikası sadece onlardan gelen haberlerle geçti mesela.
Hı hı.
E, sadece bizim değil, herkesin ilgisini çekmiş belli ki. E, son dönemdeki atılımlarıyla, hatta Türkiye'de de etkinler. Yani adlarından söz ettiriyorlar. Ve önemli de bir haber var orada. E, detayına ben girmeyeyim. Topu size atayım. Siz paylaşın.
Tamam. Eee, Arkham'ın, eee, Twitter'daki kullanıcı sayısından yola çıkılarak aslında, eee, kültürel ve ya da, eee, toplu bir, eee, fikir değerlendirmesine yol açan bir haber okudum.
Hı hı.
Onu paylaşmak istedim sizinle. Şöyle söylüyor, eee, bu haber. Bir anda, hiç beklemediğimiz bir anda, bir gecede, eee, Arkham Intelligence'ın, eee, Twitter hesabı, eski adıyla, şimdiki adıyla X hesabında dört yüz doksandan, dört yüz doksan binden fazla yeni takipçi oluyor. Şimdi şöyle diyorlar, e, bunun için, e, ne bir haber akışı oldu, hani ne çok büyük bir olay oldu. Sıradan, hani hafif hareketli, hafif yavaş, alıştığımız bir hafta geçti, öyle bir gün yaşandı. Neden bu bir anda bu kadar, e, kullanıcı sayısı, e, takipçi sayısı arttı anlayamıyoruz. Ama bunun Arkham'ın daha evvel de dile getirdiğimiz, ortaya çıkardığı ya da, e, o platform kullanılarak farklı kişilerin ortaya çıkardığı, e, ve kamuoyuna yansıtılan, e, vakalarda, case'lerle alakalı olabileceği söyleniyor.
Hı hı.
Bence çok mantıklı. E, sizinle bunu konuştuk mu hatırlamıyorum ama Bhutan'ın, e, Bhutan devlet, e, orada Eee, on üç bin tane Bitcoin üretildiği, bugüne kadar madencilik, hidroelektrik, eee, ile yani sürdürülebilir bir yenilenebilir enerjiyle Bitcoin madenciliği yapılıyor iki bin on dokuzdan beri ve hani El Salvador'un neredeyse iki katı kadar Bitcoin'e sahipler bu şekilde.
Evet. Hı hı.
E, altı yüz elli altı tane de, evet bayağı ezberlemişim, altı yüz elli altı tane de Ether'leri var ve, e, Doruk Holding diye bir, e, şirket bütün bu kripto varlıkların yönetimini sağlıyor devlet adına. Devletin, e, şey bu biraz daha, e, varlıkları yönettiği kolmuş bu. Yine oradan alınan bilgi. Diyorlar ki şimdi bu tarz haberleri zaten bu platform üzerinden öğrendiğimiz için bilgilerin ne kadar kıymetli olduğu görüldü. E, artışın sebebi bu olabilir. Ya da çok yakın zamanda geçen hafta bir kişi Arkham üzerinden aldığı veriler, verilerle birlikte, e, kripto alanında, kripto varlık alanında yapılan bir tırnak içinde hırsızlığı ortaya çıkarıyor. E, hani bu oradaki hareketler izleniyor, takip ediliyor.
Hı hı.
Zaten hiçbir şeyi saklayamıyorsunuz on-chain veride. E, bu da platformu aslında biraz daha ön plana çıkarmış olabilir, e, diye yorumlar var. Kesinlikle katılıyorum. E, ya bir de şu da var. Bu hesaplar bot mudur değil midir onu bilmiyoruz. Ama Arkham'ın adını hem giderek daha fazla duyuyoruz hem de insanların bu zincir üstü verileri, e, biraz daha etkin şekilde kullandığını, oradan gelen haber akışlarının daha fazla konuşulur olduğunu duyuyoruz. Bu bir eğilim aslında.
Hı hı.
Hani ben seneler öncesinin bir şeyini de görebilirim. Şu an anlık olan bir şeyi de takip edebilirim orada. Hani, e, çok şeffaf olunması, e, herkesin söylediği bir şey ama bu şeffaflığın da artık hem haberlere yansıdığını hem artık ben de gidip orada bir şey takip edebilirim. Yeteri kadar zaman ve efor ayıracak olursam bir şeyin peşine düşüp onu ortaya çıkarabilirim. E, bu da hani platform olarak böyle bir fırsat verdiği için, e, takipçi sayısının artmasını da çok normal biliyorum. Fakat tek bir gecede olması benim de il-, ilginç bulduğum bir nokta.
Eee, bu, bir, öncelikle bu haberin sizi nasıl cezbettiğini tahmin edebiliyorum bir araştırma içerikleri yöneticisi olarak. Eee, ardından da şöyle, yani dört yüz doksan bin inanılmaz bir sayı gerçekten.
Bir anda İnanamadım ben de.
Yani bir gecede, çünkü şöyle, ben yani kripto ekosistemi açısından söyleyeceğim. İşte, e, S E C'nin o, e, E T F'lerle alakalı hani onaylandı, onaylanmadı haberinin olduğu gece, e, çok ciddi bir artış olmuştu.
Hı hı.
Gary Gensler'ın da hesabında, S E C'nin de resmi hesabında. Ama asla bunun yanından bile yaklaşamaz, geçemez. E, bu herhalde şu ana kadarki en ciddi artış. bir nokta iki milyonluk takipçi sayısı var şu an Arkham'ın, e, X'te, X hesabında. Yani yedi yüz binlerden buraya geldiğini düşününce neredeyse yüzde elli, hatta yüzde elliden de fazla bir takipçi kazanma söz konusu. Tahmin ediyorum ki bot değildir. Yani Elon Musk bunu, e, çözmek için çok uğraştı çünkü. E, ama çok dramatik bir artış. Yani hakikaten beş yüz bine yakın kullanıcı demek çok çok ciddi bir şey demek ve bu da aslında yine ekosisteme olan ilginin de arttığını gösteren bir veri yani.
Ya, biraz da haber akışı gibi için de ola olabilir.
Devam edelim mi? Hı hı.
Hani, oradan bir şey duyabilirim hissiyatı ile alakalı da olabilir.
Tabii. Hı hı. Tabii tabii. Bu arada, eee, o haberde ilgi çekici bir şey de Bhutan'ın, eee, haberinde Almanya'yı da, eee, şeye koymuşlardı.
Aynen.
Yani hükümetlerin ellerinde tuttukları Bitcoin değerinden bahsedilirken Almanya, eee, sata sata sıfıra geldi diye, eee, ki üçüncü sıradalardı onlar yani.
Hımm.
<chuckles> Şu an Bhutan var orada. Eee, ve enteresan böyle, e, mu-, şey, mus-, müstehsi bir şekilde de, eee, bir gönderme yapmışlardı Almanya'ya.
Bahsettik Almanya'dan.
Eee, devam edelim. Dünyanın bir başka ucuna savrulalım. Avustralya'dan bir haberimiz vardı.
Hı hı.
Eee, çünkü orada da az önce bahsettiğimiz işte o regülasyonlar geliyor gidiyor konusunda bu sefer Avustralya'dan da bir hamle geldi. Eee, zannederim kripto borsalarının artık lisanslanmasına yönelik bir, e, hamle ama detaylar yine sizde.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Teşekkür ederim. Eee, bu haberin aslında çok fazla detayı yok çünkü, eee, detaylar ve kararlar, eee, maddeler önümüzdeki günlerde gelecek tam olarak açıklanması. Sadece şu an böyle bir, eee, kripto varlık işlem platformlarının da lisans alma zorunluluğu olacak iki bin yirmi beşten s-, yani iki bin yirmi beşte artık bu şekilde opere, operasyonlarını, eee, sürdürmeleri gerekiyor diye bir, eee, bilgi paylaşıldı, haber paylaşıldı ve bu da bir etkinlikte aslında, e, devletin resmi kurumunda çalışan bir commissioner, yani komiser de olarak da çevirebiliriz Türk, e, Türkçe'ye.
Hı hı.
E, üst düzey bir yetkilisi tarafından söylendi. Şöyle diyor kendisi, yani Bitcoin ve, e, diğer va-, e, kripto varlıkların aslında çoğu regüle edildi ama biz her şeyin daha güvenli olmasını istiyoruz. Daha regülasyonların belli olduğu, çerçevenin belli olduğu bir, e, ortam olsun ve herkes buna göre hareket etsin istiyoruz. Şu anda mevcut yasaya baktığımız zaman belli bir yasa var ama bu, e, lisanslama mecburiyeti, yani lisans mecburiyetini öncelikli olarak dijital para birimi borsalarına veriyor diyor. Şimdi bunu kripto varlık platformlarına da genişletilmesi bekleniyor. Yani mevcut bir şey var. E, bu aslında hemen hemen onlar için de geçerli ama gerçekten artık onları da kapsayan, e, içinde onların ismi de geçen, işte kripto varlık işlem platformu, e, diye onları da kapsayan bir regülasyon sürecine girileceği söyleniyor. E, ve dediğim gibi yani sektör biraz daha nereye gideceğini bilsin, nasıl yol alacağını, e, görsün diye atılan bir adım. E, zaten bunu hani farklı ülkelerden de görüyoruz. E, Avustralya'yı daha evvel çok fazla konuşmamıştık. Hep daha çok hani Singapur, Hong Kong ya da Çin'i konuşuyoruz. C B D C ile mesela Çin çok konuşuluyor.
Ama, eee, Avustralya'nın da böyle bir şey yapması, eee, kaçınılmaz sonuçta. Bütün dünya, hani, her herkesten etkileniyor, eee, ve öncü olan bazı şeyler var. İşte MiCA vardı A B'de. Ondan yola çıkılarak, benzetilerek bir şeyler yapılmaya çalışılıyor olabilir mesela. Çünkü en kapsamlısı oydu, ilk çıkan oydu. Eee, kimse de geri kalmak istemiyor, geç kalmak istemiyor. O yüzden böyle bir, eee, şey hani normal karşılıyorum. Çünkü varlar ve hani kripto varlık işlem platformları olarak varız, varlar. Eee, ve bunun hani kabul edilip, eee, önündeki günleri, önündeki yılları belli bir çerçevede geçirilmesi isteniyor. Çok normal.
Ee, yani katılıyorum. Bir de işte aslında yayın boyunca bahsettiğimiz şey yine Filipinler, A B D, Avustralya, dünyanın dört bir yanından farklı açılardan kriptoya yaklaşımlar, e, artıyor, azalıyor. Bir şekilde, e, bu denge bulunuyor. O zaman son, e, her zaman olduğu gibi yayınların sonunda konuştuğumuz o istihdam haberiyle kapatalım istiyorum. Acaba bugün bu kadar araştırmadan bahsetmişken, e, buna dair bir şey gelir mi diye de ümit içerisindeyim ama bakalım ne geliyor.
Eee, bugün, eee, görüp görebileceğim en ilginç iş ilanlarından birini paylaşacağım. <chuckles> Çok büyük girdim, eee, lafa. Şimdi Web üç şirketleri için bir şirket, tabii ki Web üç şirketi.
Hı hı.
Eee, İ K tarafında iş görüşmelerinin ya da yetenek, eee, bulma, eee, yetenek kullanımının daha iyi bir şekilde, eee, tespit edilebilmesi için iş alımlarında, ama bunun altını çizmek istiyorum, etkililiği arttırmak üzere bir uzman arayışında olduğunu söylüyor. <chuckles> Çok karışık olmuş olabilir ama diyelim ben bir İ K uzmanıyım.
Hı hı.
Sizinle bir iş görüşmesi yapıyorum. Bizim iş görüşmemizin daha etkili olabilmesi için, sizin yeteneklerinizi, kabiliyetlerinizi daha iyi görebilmek için <chuckles> bu şeye gitti, sizi daha iyi duyabilmek içine gitti.
Evet.
Eee, bu alanda uzmanlaşmış ama Web üç alanında belki doğru soruların sorulmasını sağlayacak, belki doğru projelerle alakalı, eee, bilgi edinilmesini sağlayacak bir, eee, uzman. Yani işe alım süreçlerini daha etkili hale getirecek uzman arayışı içerisinde olduğunu öğrendim bir şirketin. Eee, ilginç geldi. Bu yüzden de paylaşmak istedim. Burada hani N F T, eee, müzayedesinden işte designer'ına kadar herkesin arandığını, e, konuştuk. Fed'e birileri aranıyordu, onu konuştuk. İngiltere'de işte, e, bir birim kuruluyordu, onu konuştuk ama bu alanda alım yapan, işe alım yapan birisinin etkinliğinin artıracak birisinin alınması, e, bana ilginç geldi. Onu kim işe alacak, onu çok merak ediyorum.
<laughs> Güzel. <chuckles> Evet, doğru. İ K, e, bu kişiyi nasıl işe alacak? Doğru.
Evet.
Eee, yani şöyle, hani iş gücü güya hani yapay zekâyla beraber bazı iş kolları, eee, tarihe karışacak, işte insanlar işsiz kalacak. Güya bir yandan bu tarz senaryolar üretilirken, e, bir yandan da işte bu kadar insan bolluğuna rağmen aslında çok daha spesifik bir şekilde, eee, iş gücü seçilmeye çalışılıyor doğal olarak.
Tabii.
Çünkü çok spesifik bir konudan bahsediyoruz. Demek ki artık böyle çok enteresan yani ben de şu an, eee, haberi algılamaya ve, eee, somutlaştırmaya çalışıyorum. Eee, bundan sonra Evet, başka pozisyonlar için de onun da, eee, uzmanı şeklinde bir destekçi, eee, personel alınabilir.
Üç katmanlı bir şey var.
İlginçmiş gerçekten. Güzel. Eee, evet, bugüne kadarki en e e çok pardon, bugüne kadarki en enteresan şeylerden bir tanesiydi gerçekten.
Bu eğitmen eğ- geldi bana.
Duyamadık, sesinizi alamadık.
Evet. Eğitmen eğitimleri oluyor ya, onlara benzettim biraz.
<chuckles> Doğru, doğru. Çok teşekkür ediyorum Nergis Hanım. Eee, çok keyifli bir yayın oldu. Bu hafta ortasında, eee, böyle bir adım geriye çekilip şöyle bir bakmak her zaman çok daha keyifli ve sağlıklı oluyor. Eee, ağzınıza sağlık bir kez daha.
Ben çok teşekkür ederim. Aynı şekilde benim için çok keyifli bir yayındı. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi çalışmalar. Değerli izleyenler, B T C Haber T V ekranlarında Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Karababa bizlerle birlikteydi. Pek çok konudan bahsettik. Eee, bence kaçırmış olabilirsiniz. Baştan, e, videoyu izlemeniz tavsiye edilir. Çünkü Satoshi döneminden itibaren, e, Satoshi döneminden kalan bazı Bitcoin'lerin hareket ettirilmesinden başladık konuşmaya. Amerika, Filipinler, Avustralya derken, e, ilginç konulara değindik ve bu şekilde de kapattık. Özellikle de Arkham Intelligence'ın X hesabına dair haberde bir o kadar enteresan. Yine, e, sektöre ışık tutan haberlerden bir tanesi. Ben Emirhan Erdoğan. Bugünlük benden bu kadar ama tabii ki canlı yayınların dışında özel içeriklerimiz, haberlerimiz, akışlarımız sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Dolayısıyla kanalda kalmayı unutmayın. Sevgiler herkese. Hoşça kalın.